Lantern TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz V Rising'e başlıyoruz arkadaşlar. Bu yaz ayında yeni çıkmış bir oyun bu da. Sizlere böyle değişik değişik yeni oyunlar göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oyunun Türkçe yamasını da yükledim. Haydi o zaman fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Bakalım oyuna diyelim. Şimdi diyor ki çevrim içi oyun var. Bir de özel oyun var. Ben özel oyun diyeceğim. Başkasının bir şeyine katılmak yerine kendi oyunumuzu da oynayalım. Kendi serverimizde oynayalım. Bunda da böyle yaratma şeyi yapmışlar. Berkatasoy World diye kalsın abi ismi. Sunucumuzun Pre olsun. Tamam. Gelişmiş oyun ayarlarına girmeye gerek yok. Direkt yeni oyun başlat diyelim abi. Hızlıcana başlayalım biz oyunumuza. Yani videolardan falan gördüğüm kadarıyla oyunun kuş bakışı görüntüsü var arkadaşlar. Kamera açısı öyle yani. Ama güzele benziyor oyun. Zaten oynadığımız zaman göreceğiz ne kadar güzel oyun. Hem sizinle birlikte deneyimlemiş olacağım oyunu arkadaşlar. Daha hiç deneyimleyemedim. Sizinle beraber ilk defa oynayacağım oyunu. Yani fragmanlardan falan gördüğüm kadarıyla güzel geldi oyun bana. Bakalım. Yani bir de kendimiz oynayınca beğeneceğiz mi bakalım oyunu, ne kadar beğeneceğiz. Yani verdiğimiz paraya değecek mi ona göreceğiz abi. Steam'den zaten satın aldım oyunu. Zaten internette yok şeyde zaten. Steam'den başka yerden bulamazsınız, oyunu oynayamazsınız. Karakter yaratma kısmına geldik. Şimdi bu oyunun vampir üzerine, yani vampir oluyoruz biz. Vampir olarak üzerine yapılmış bir oyun. Kadın karakter olalım zaten. Cildimiz şöyle diyeceğim de zaten beyaz da, tamam kalsın o zaman öyle. Göz rengimiz şöyle mor, morumsu bir renk olsun, çok güzel. Çok güzel verdi o şeyi, etkiyi. Ver etkiyi, gör etkiyi. <laughs> Ver yetkiyi, gör etkiyi demişler, evet. Neyse. Saç rengimiz de şöyle morumsu istiyorum abi şöyle. Bir dakika. Bu nasıl? Biraz maviye kaçıyor ama bu mor, bu daha iyi, evet. Bir dakika, yok yok. Ha, bu göz rengi tamam. Saç rengi kısmı burası. Bir dakika, yok lan. Kadına sakal eklenir mi hocam? Saçma sapan gay gibi. Hatta gay de değil. Gay'in değişik versiyonu gibi. Neyse abi bu böyle kalsın. Helen. Bak karakter ismi Helen diye kaldı. Aslında Helen ismi de iyiymiş ha. Değiştirsem mi acaba? Böyle mi kalsa yoksa lan? Helen ismi de güzel oldu ama. Neyse Lantern yapalım biz, boş ver. Lantern diye kadın karakter ismi mi olur? <laughs> Biraz saçma olacak ama boş ver, Lantern olsun. Bizim simgelesin bu. O yüzden Lantern koyayım. Yoksa başka bir şey de koymayabilirdim şimdi ben. Yani kadın karakterine tam ismini verecek bir isim bulurdum yoksa da. Başlangıca bak şimdi. Uyanmak için boşluk tuşuna bas. Basalım, uyanalım bakalım.
Oha, bir de mezardan çıkıyoruz böyle. Tabuttan çıkıyoruz. Vay arkadaş, başlangıca bak oyundaki. Yalnız oyun bayağı güzel görünüyor. İlk görevimiz kalıntıları toplamak. Kemik toplayacağız. Güzel. Toplayalım bakalım. Gidelim abi. Şöyle shift'le atlıyormuşuz. Tamam. Daha harita marita bir şey gözükmüyor haritada tabi. Oha, ne yaptık lan biz öyle? Acaba. Neyse. Ne biçim yerden başladık lan biz böyle? Evet, bakalım ne biçim yerlerdeyiz. Karakterimiz de güzel oldu ama. Ha bak, biraz daha yakınlaştırabiliyoruz bak. Ha bak, bu iyiymiş, bu kadar yakınlaştığını bilmiyordum. Tamam, o zaman böyle oynayak, tamam. Gel bakalım, gel sen. İlk dövüşümüzü yapıyoruz oyundaki. Güzel hallettik. Kemiği al. Bunlardan kemik topluyoruz işte, tamamdır. 30 tane mi toplamamız gerekiyormuş herhalde öyle. Tarifi açmak için. Oo, okçu iskelet de çıktı karşımıza. Vay okçu seni vay. Vay okçu seni vay. Okçu mokçu sökmez bize koçum. 25 tane topladık. Kap var. Ne bu? Ya, hepsini al abi. Ne buluyorsan al demişler. Ha, hepsini topladık mı? Güzel. Ele geçir o zaman. Şimdi kemik kılıç için üretim tarifi açıldı abi. Kılıç üretmemi istiyor. Tabla. Dur bakayım, taba basalım abi. Üretime gel. Heh, kemik kılıç. Nasıl oluşturuyoruz? Böyle. Ha, oluşuyor şu an, tamam. Evet, ilk kemik kılıcımızı oluşturuyoruz abi. Oyundaki ilk kılıcımız, silahımız. Bu kemik kılıç oldu. Evet, tamam, tabla tekrar çıkıyoruz. Tamam. Güzel. Şimdi daha iyi öldürürüz. Daha kolay keseriz. 3 level mi olduk lan biz böyle? Bak, 1 level tabii bu iskeletler daha. Biz 3 level. Evet. Ne tarafa gideceğiz abi şimdi ya? O ne lan? Oha, çürüyen hortlak 4 level. Daha zor ölüyor tabii. Daha güçlü içlerinde yine. Daha güçlü silah bulmamız lazım bizim bir an önce. Bu iş böyle olmaz. Onlar çünkü biraz daha zor ölüyor. Ne diyor? Kemik kılıç kullanarak düşmanları katlet. Ha, 3 tane öldürmemi istiyormuş. 2 tane şu an öldürdük. Burada bir tane de burada var. Burada da aynı çürüyen hortlak. Çok ağır olduğu için tabii çok bir şey vuramıyor bize. Vurana kadar biz öldürüyoruz onu. Tamamdır. Güzel. Bu görevi de hallettik. Kemik yüzük. Ana! İskelet mi varmış orada? Vay ara. Sen kimsin lan arbaletle vuruyorsun bana? Kimsin sen? Kemiğini aldık. Şöyle bakalım da orada da bir şey, fare mi dolanıyor nedir lan? Neyse abi, şunu da al. Şimdi taba gel abi, üretim kısmına gel. Kemik yüzüğümüzü de oluşturalım abi. Kemik yüzüğü üret diyor bize.
Hemen hızlıca üretelim. Anam iskelet geliyor yalnız oradan. Bir saniye hocam. Üretsin şunu bir. Üretildi, tamam. Senin ben ağzına koyarım çocuk. Senin ağzına koyarım. Ha, güzel, bunu da aldık. Şimdi üretime gel abi. Nerede bu? Ürettik. Bunu kullanıyoruz mu şu an? Ne yapıyoruz ben anlamadım. Neyse. Gölge ok kullanarak düşmanları vur. Gölge ok kullanarak. Nasıl yani? Gölge ok nasıl? Ha, gölge okum bu. Ha, R ile, tamam. Anladım hocam. Bu ne lan? Akşam mı oldu? Hava mı karardı lan? Sıçan. Sıçanı vursak oluyor mu? Yok abi. Boşuna harcadın. Neyse. Aa, odun aldım. En azından o da iyidir. Odun almak da bir şeydir. Sıçanları toplayarak ne yapıyoruz acaba? Abi bura bitmeyen yol ha. Bayağı labirent gibi yermiş bura. Ha, dur dur dur. Hop, sana kullanacağım. Lan nasıl da vuruyorlar. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun oğlum? Fena vuruyor ha şu okçu. İkinizi birden alırım ha, adam olun. Güzel. Hepsini hallettik, temiz. Buradan ne çıkacak? Hepsini al abi. Ne buluyorsan al. Buradan ne çıkacak? Hep aynı şeyler, tamam. Sıkıntı yok. Ha, bir tane vurduk, bir tane daha atmam. Aa, oradan nereden yaratık çıktı lan? Daha demin yoktu burada. Allah Allah. Daha demin burada öldürmedim. Ben öldürdüm. Uf, çok güzel vurdum be. Sana çok güzel vurdum arkadan. Lan bunlar tekrar spawn oluyor lan. Öldürüyorum öldürüyorum, tekrar spawn oluyorlar. Böyle iş mi olur? Daha demin öldürdüğüm şeyler tekrar doğuyor burada ya. Allah Allah. Ele geçir abi. Güzel, bunu da tamamladık. Kemik muhafız cübbesi ve haşerat merhemi. Oo, üretilecek bir sürü şey var. Göğüslüğünü üretelim ilk başta biz abi. Göğüslük önemli. Şimdi zırh mırh üretiyoruz kendimize, böyle yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz abi. 6 level mi olduk lan hemen de? Vay anam. Dur abi. Kemik pantolonu da üretelim şimdilik. Bunları üretmeye yetmiyor çünkü hayvan postu istiyor, anladım. Bir de haşerat merhemi üretebiliyorum şu an için. Bunu da ürettik. Ha, haşerat merhemi üretemiyorum, tamam. Ne oluyor lan? Ana yanıma ışınlandı. Tövbe station. Lan yine spawn oldu bunlar ya. Oha, nasıl vurmaya çalışıyor. Abi öldürdüklerim niye spawn olur tekrar ya?
İkinizi birden alırım böyle işte, adam olun. Doğmayacaksınız dediysem doğmayacaksınız. Hadi bakalım. Hoppala hoppala. İskeletle beraber. Uuu, fena vurdu. Ulan sen kime vuruyorsun? Hangi ara 8 level oldum lan ben? Hızlı level atlıyoruz ha oyunda. Ölün, ölün, ölün. Ölün, ölün, ölün. Güzel. Şimdi kemik muhafız eldivenini çizmesini üretmem gerekiyor benim. Ama üretmem için 30 hayvan postu gerekiyor. Onları nereden bulacağım acaba? 30 hayvan postunu nereden buluruz hocam? Acaba? Hep kemik, hep kemik. Şu an kemikle pek işim yok. Yeterince kemik aldık zaten, topladık. Ha, bura başka yere gidiyor. Başta biz şöyle gidelim bari. Kemiği alalım oradan yine. Bu arada canımız az bir şey gitmiş. Oo, okçu ulan okçu ulan seni okçu seni. Seni okçu seni. Seni okçu seni. Evet, güzel. Topla kemikleri. Bol kemik varmış burada. Aşağı doğru biraz bakalım şöyle. Full kemik kaynıyor buraları. Burada pek bir şey yok abi. Bildiğim mezarlıktayız ya. Topladım mı şu an ben? Yok, bunu saymıyor. Sıçanı saymıyor nedense. Neyse abi, devam ki yolumuza biz. Çok sert vuruyorum valla. Acımıyoruz. Yapıştırıyoruz. Gel bakalım sana da bir of. Yapıştır gitsin abi. Yapıştır gitsin. Güzel bir şeyler aldım. Sıçan mısıçan her şeyi topluyorum abi. Önüme ne gelirse. Burayı da kırarım. Ne yapıyorsun sen orada oğlum? Sen orada tek tabanca ne yapıyorsun oğlum? Tek tabanca. Tek tabanca ne yapıyorsun? O da gitti. Şu da sıçanı da alalım. Buralara gelmedim mi la ben? Bir dakika. Ha, dur geldim yer burası, tamam. Tekrar oradakiler de spawn olmuş bu arada. Sıkıntı büyük. Bir de spawn olmasalar daha iyi olacak ama o kötü işte, neyse. Ya bildiğin online oyun gibi olmuş bu ya vallahi. Online oyun gibi olmuş yani. Neyse, sıkıntı yok. De hayvan postunu nasıl yapacağız biz abi ya? Bunlardan bir şey de yapamıyoruz. Allah Allah.
Benim böyle domuz gibi bir şey bulmam lazım herhalde sanırım. Ama onu nereden bulacağım acaba? Neyse şu tarafa bir gidelim. Şurada bir kapı vardı ya hani. Oraya doğru bir gidelim diyeceğim de. Tabii bunlar beni bir salmaz. Kolay kolay. Atma. O oku atma dediysem atma işte be. Bok var atıyorsun o oku ya bana. Bak. İlla yolumu kesecek. Kesince ne oluyor sanki ha? Kesince ne oluyor sanki? Bak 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 bak. Sen kime vuruyorsun ya? Allah kim ikizlingiler kime vuruyorsunuz oğlum siz? Hop boşa vurursun, havaya vurursun anca. Oo, arkadan da vuruyor. Vurma işte, vurma vurma. Vurma diyoruz, hala vurmaya çalışıyor ya. Hah. Bu da gitti. Şimdi şu tarafa bir bakmadık. Buraya bir bakalım abi. Nereye gidiyor bu yol? Şimdi Batı Farbene Woods. Doğu, biz ne taraftayız ki şu an? Acaba? Bizim konum neresi? Yani o da belli değil. Neyse doğuya basalım bakalım. Buraya nereye ışınlandık şimdi belli değil. Tamam onu biliyoruz zaten. Şimdi bu tarafa mı o tarafa mı şimdi? Ne tarafa gittiğimiz de belli değil ya. Bunu belki ben hayvan buluruz diye geldim buraya ama hocam. Hayvan için geldim ben. Sıkma sıkma işte onu. Onu atma bana. Allah Allah. Ben hayvan buluruz diye girdim buraya ya. Abi 30 tane hayvan postu nereden bulacağız biz? Lan ulan atma oku, atma oku. Oo, fena vuruyor. Sen kime vuruyorsun be? Canımız da dolsaydı keşke ya. İksir miksir yok mu? Hepsini al abi. Bu arada haşeret merhemini yapabiliyorum şu an bak. Yeterince toplamışım almışım bunlar bitki lifi mifi. Ama şu 30 hayvan postu nereden çıkıyor abi? Bunu bir bulmamız lazım ya. İkisi de ondan istiyor yani. Onu bir bulursak her şey 10 numara olacak. Buralarda bir şey yok mu ya yapabilecek? Ha, buradan bitki lifleri çıkıyormuş. Bak buraları kırınca bitki lifleri çıkıyor lan. Bak bunu bilmiyordum. Şimdi öğrenmiş olduk. Bunlar spamlı olmadan ben etrafı kolaçan edeyim de. Hay sıç, bir sen eksiktin hocam. Hop bu sana girsin. Evet. Böyle ölürsün işte, adam ol. Bak oğlum o oku atmayacaksın. Atarsan vururum böyle işte. Şöyle bakalım bakalım sen ne yapıyorsun lan burada? Tek tabanca takılıyor. Hop bu sana girsin. Evet. Al bakalım. Hoppala. Güzel. Ya hocam artistin kime ya?
Hoppala. O oku atmayacaksın. O oku atmayacaksın bana. Buradan ne çıkıyor? Hep aynı şeyler çıkıyor abi. Hiç işime yarayan bir şey çıkmıyor ya. Bana hayvan, hayvan lazım bana, hayvan. Hayvanlar nerede bulunuyor bu oyunda? Bir ipucu bir şey olsaydı ya. Bu arada dur bakayım. Ben şuradayım. Vampir ışınlayıcısı. Allah Allah. Haritaya bak. Harita tamamen bu kadarlık bir harita yani oyundaki ya. Şimdi vay anasını satayım. Çok da büyük bir harita değilmiş. Orada haritası yokmuş yani bak gördüğümüz zaman oyunun anladığımız kadarıyla. Çok uzun sürmez o zaman bu oyunu bitirmemiz. Bunlarda yol yok zaten. Mecbur geri döneceğiz abi. Hayvan postu hala bulamadık bir türlü. Acaba nerede oluyor bunlar? Kemik baltalar tarifini açacakmışız bak sonra bunları tamamlayınca bu görevleri. Ah bak yine orada geziniyorlar. Hemen doğuyorlar abi bunlar ya. Gel gel. Bok var geliyorum, bok var. Bok var, saldırmaya çalışıyor bana. Kemik kırmaktan ben yoruldum artık. Siz ne yapıyorsunuz? Burada vurma vurma. Vurma dediysek vurmayacaksınız. Hop hop hop. Güzel. Çok kemiğimiz oldu be. Yeter artık da. Şuna bakalım ne çıkacak. Hep aynı şey tabii ki de. Oo, odun çıktı burada. Bak odun da önemli. Bol odunumuz olsun. Bir daha uğraşmayak. Böyle ağaca mağaca vurunca odun geliyor yani. Vay be. Bura nereye gidiyor peki? Şu sıçanı alayım da çok ortalıkta geziniyor. Bak, kırılmıyor, bir şey olmuyor. Tamam. Devam ki o zaman. Gel abi gel gel. Artistliğin kime senin ya hocam. Oo güzel. Kır kır abi. Her tarafı kır. Ne buluyorsan kır abi. Allah kahretsin bir sen eksiktin. Hop. Hoppala bu da sana girsin abi. Hadi Allah. İyi uyu tamam mı? Yarına bana lazımsın.
Sen ne yapıyorsun orada sinsi sinsi? Biz buradan mı gelmiştik? Ha, daha demin geldiğim yer mi lan bura yoksa? Vallahi daha demin geldiğim yer lan bura. Bildiğin daha demin geldiğim yere mi çıktık lan ya? Allah Allah. Güneş doğuyor. Aa, ikinci güne geldik. İlk günümüzü böylelikle bitirdik. Hop hop hocam seninle uğraşamam, boşa gitti o sala. Evet. İlk günümüzü böyle bitirdik. Şu an ikinci günümüze geldik. Vay be oyundaki. Gel gel. Okun da boşa gider. Ulan vurdu. 7 can götürdü. 7 can götürdü. Yine. O değil de abi ya. Biz şeyi nereden bulacağız acaba? Buradan gitmiş miydim acaba? Hiç hatırlamıyorum ama. Neyse abi devam ki. Hoppala. Uf, bir koydum öldü la. Güzel. Kır abi. Her tarafı kır. Oo, ordu oldunuz ha. Hoppala, bu size girsin. Oh, bir koydum. Şaplak atar gibi gitti la adam. Buradan ne çıkıyor? Yine aynı şey. Tamam. Abi oduna falan pek zaten yeterince aldım ben onları. Topladım. Yani. De hayvan postunu nereden bulacağız hala bir fikrimiz yok oyunla ilgili. Hayırlısı yani. Öyle etrafı geziyorum şu an için sadece. Etrafta dolaşıyoruz molaşıyoruz ama pek bir şey çıkacağı benzemiyor hayvanla ilgili. Bu yol nereye gidiyor lan böyle? Taş. Taşlar ne işime yarar acaba burada? Vuruyorum vuruyorum da pek kırılmıyor abi. Bu elimdeki silah yetersiz kalıyor sanırım. Daha güçlü bir silahım, kılıcım olursa herhalde o zaman kırarım o taşları sanırım. Bir balta, bir çekiç olsaydı keşke. Ama burada pek işimiz kalmadı. Yani buralarda hiçbir şey yok ne yazık ki. Geri döneceğiz mecbur. Abi çekil çekil. Ya yine mi doğu? Hangi ara doğdunuz siz ya? İkiz dingiller sizi. Sizi ikiz dingiller sizi. Öldün işte, öldün çık yani. Kan kalmadı. Nasıl ya? Ana canım öleceğim lan ben. Nasıl oldu bu bir anda? Allah Allah. Taşa vurdum diye mi oldu lan bu? Kan kalmadı diyor. Abi canman bir şey de yapamıyoruz mu ya? Bildiğin öleceğiz ha.
Düzenle ne oluyor? Hiçbir şey, neyse. Abi hayvan postları nereden bulunuyor acaba ya? Buraya gitmedik. Buraya bir bakalım. Aa, Farbane ormanlarının bölgesini keşfettik şu an. Ah bak burada bulabiliriz. Keşke baştan buraya gitseydim ben ya. Aynı yerlerde dolandık durduk resmen. Ne diyor? Bir dakika. Ha, haritada böyle gitgide açılıyor. Bu bölge tamamen Farbane ormanları. Bak ormanlık alan. Bak bulduk. Tamam şimdi hayvan postu için hallederiz ama kaydedilecek bir şey var mı? Ha, bu ışınlanma yeri. Bir dakika abi şöyle bakıyorum da kaydedilecek pek bir şey göstermiyor oyun ama. Neyse. Yani kaydı kendi herhalde otomatik hallediyor o zaman. Çünkü kaydedemiyoruz biz. Neyse bakalım. Ya kaydedebilseydik çok iyi olur. Ona kurt oğlum al. Oha. İçimden geçti kurt resmen ya. Orman kurdu içimden geçti resmen. Ne diyor, X mi? İlk ölüşümüzü yaşadık yani, şu işe bak. Boşluk tuşu tamam. Ha, nereden ışınlanıyoruz? Buradan mı? Sana düşen ganimetin. Ha, ganimetlerin falan düştü mü? Eyvah, kötü o zaman. Konumu yine aynı konumu seçelim o zaman biz. Zaten çok uzak değil. Ha, bu ışınlanma yerini keşfettik ya. Bak o işe yarıyormuş. Anladık. İyi oldu bunu gördüğümüz. Elimdeki ne yalnız benim? Abi şimdi senin ağzına sıçtım. Daha demin içimden geçtin ama onun nikahı yine içimden geçti. Lan sen nasıl kurtsun lan? Hah, hayvan postu bunlardan çıkıyormuş meğersem hocam. Hepsini al abi. Kaybettiklerimi geri aldım. Süperim. Ne oluyor lan? Ananın nikahı. Orada bir şey mi var lan öyle? Garip bir şey oldu neyse. Dur ben şurada durayım da güvenli bir yer olsun. Hı, taba bas. Üretime bakayım. Hah, güzel. Bir tanesini üretebilirim şu an. Çok süper abi. Bu arada ben kemik kılıcı kullanıyor muyum? Hayır lan, kemik kılıç üretme. Dur dur dur. Üretti. Şu an elimdeki benim birinci saldırı diyor sadece ya. Bir dakika abi şunu. Allah Allah. Böyle yapsak olmuyor.
Ha, şu an US kullanıyorum. Allah Allah, enteresan. Neyse. Şunlardan birini üretelim bari hemen hızlıca. Sonra yolumuza devam edelim abi. Güzel, en azından hayvanları bulduk. Ne oluyor lan? Ay yükseliyor. Aa, gece oldu. O ikinci günde hemen geceye geldik. Süper. Neyse abi. Şimdi bir tane kaldı. Şunu da tamamladıktan sonra bu ilk bölümü burada bitireyim abi. Sonra devam ederiz. Burada bir şey oluyor lan. Garip bir şeyler var ha burada. Hop, sana arkadan girsin. Evet. Tövbe tövbe. Hoppala. Böyle boşa havaya atlarsın. Havanı alırsın böyle. Böyle havanı alırsın işte. Bu kadar basit artık. Kurt murt sökmez bize koçum. Evet, bunu da hallettiğimize göre üretime gel. Hemen bunu da halledelim abi. Kemik muhafız eldiveni de ürettik ve işi bitirdik. Aa, orada geyik var bak. Geyik mi? Aynen geyik. Geyik mek de avlarız sonra. Eşyayı ürettik. Güzel. Şimdi ne oluyor? Artık kemik balta üretebiliyoruz. Bak çok iyi. Yeni görevimizde ormana dur. Kemik baltaları üret diyor. İlk başta şu kemik baltamızı da bir üretelim abi. Çok iyi, süper. Sonra yavaş yavaş bu taş balta falan filan diye gidecek sanırım. Anladığım kadarıyla öyle düşünüyorum yani. Herhalde öyledir mantıken her oyunda çünkü illa ki taş balta malta falan olmalı. Yani şu an kemikle başladım en güçsüz silahıyla. Sonra taş balta falan filan diye bu daha iyi silaha doğru gider. Şimdi kemik baltayı ürettik. Ne diyor? Ağaç kes diyor. 3 tane ağaç. Tamam. Şurada varken hazır. 3 tane keselim, bunu da aradan çıkartalım bari. De bu kesilmiyor mu? Bir dakika. Ha, 5 de yapacağım oğlum ben bunu ya. Hah, 5'te daha iyi hallederim bak. Boşuna kemik balta yaptırmadı oyun bize. Zaten o ağaç dedim baltayla kesilir. Kılıçla kesilmez. Saçma sapan. Kılıçla kesmeye çalışıyoruz biz de ya. Aldım ben. O, Allah Allah. Ha tamam almışım. Dur. 5'te vur abi. Şunu da halledelim. Yok edelim bir. Hazır hayvan yokken. Ne lan, kırılmıyor bu. Kaç kere vurduk anasını satayım. Combo yapıyoruz şu an. Ağaç üzerinde komboyla hallettik. Tamamdır. Bu da bitti. Güzel. Kemik gürz üretimi açıldı. Kemik gürz üretimi açıldıysa şunu da bir üretelim abi hızlıca hemen. Artık kemik gürzümüz de oluyor. Yavaş yavaş bir sürü silahımız olmaya başladı yani. Bunu da ürettik. Kayaları parça parça et. Ha, bununla da o taşları falan vardı ya. Bununla da onunla halledeceğiz. Anladım. Şimdi anladık hocam. Ama ondan önce tabii biz bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm tam bu noktadan devam ederiz serimize. Şimdi benden bu kadar. Lütfen durun beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.